Şimdi birincisi İstanbul İl Kongresi'nin kurultayın provası gibi değerlendirmek doğru bir değerlendirme değil. Çünkü burada yine aynı şekilde biraz evvel söylediğiniz Özgür Çelik değişimcilerin adayı olduğunu söylemek de doğru değil. Çünkü Özgür Çelik aday olurken de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na giderek görüştü ve Kemal Kılıçdaroğlu kendisine başarılar hem diledi hem de daha sonraki toplantılarda da bu tavrını açıkça ifade etti. Aynı şekilde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla beraber siyaset yapan ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na destek veren çevrelerden de en aktifi de işte herkesin kamuoyunda bildiği Sayın Erdoğan Toprak gibi Özgür Çelik'e destek verdiler. Yani Özgür Çelik'i parti içindeki değişim veya Kemalciler, Özgürcüler veya Kemalciler, Ekremciler, Ötekiciler, Berikiciler tartışması içinde değerlendirmek doğru değil. İkincisi İstanbul Kurultay delegeleri hiçbir dönem, geçmiş dönemde de Sayın Gürsel Tekin de bilir, il başkanlığı döneminde de daha sonraki dönemlerde de İstanbul Kurultay delegeleri her zaman daha özgür, daha bağımsız hareket etme yeteneği yüksek olan, genelde de öyledir zaten. Dışarıdan yansıtıldığı gibi işte beton gibi veya asker gibi delegasyon oluşturma İstanbul açısından hiçbir zaman mümkün olmamıştır. İstanbul delegeleri değişik görüşleri doğrultusunda kendi vicdanlarına, kendi adalet anlayışlarına, kendi siyasi anlayışlarına göre kurultaylarda tavır almışlardır. Bu kurultayda da öyle olacaktır. Ama tabii ki şu anda kamuoyunda bir psikolojik algı veya bir Sayın Özgür Özel'i destekleyen çevrelerin, değişimci olarak kendini ifade eden çevrelerin yürüttüğü bir algı operasyonu var. Bu algı operasyonunun bir gerçek anlamda bir karşılığı yok. Delegasyonda zaten önümüzdeki hafta içerisinde zaten delegasyonu kimi nasıl desteklediğini hep beraber göreceğiz. Şu anda
Önümüzdeki haftada açığa çıkar diyorsunuz.
tabii şu anda da çıkmış durumda ama yani ben hani birini öteleme veya şey yapma anlamında söylemek istemiyorum ama bazı gazeteci arkadaşlar gerçekten algı operasyonu oluşturmak üzere yalan yanlış bilgiler, örneğin çeşitli illerin ne il başkanlarına ne kurultay delegelerine sormadan onlar üzerinden operasyon yapılıyor. Şucudur bucudur diye tasnifler yapılıyor. Bunların çoğu doğru değil. Şu anda genel olarak baktığımız zaman bu süreçte, yani kurultay sürecine doğru giderken Esas tartışılması gereken konu ıskalanmış durumda. Yani nedir esas konuşulması gereken şey? Şu anda İstanbul İl Kongresi'nde de konuşulan, tartışılan şey kişiler, genel olarak da konuşulan, tartışılan şeyler kişiler. Halbuki CHP'nin çok ciddi örgütsel, siyasal, ideolojik sorunları var, sıkışmışlıkları var, çözmesi gereken yapısal sorunları var. Bu yapısal sorunlara yönelik bir çözüm <clears throat> konuşulmuyor, tartışılmıyor. İkincisi, en önemlisi şey şu, değişim talebi. Herkes şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ve çevresindeki en tılsımlı sözcük değişim. Herkes, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da bir değişimden bahsediyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı olanlar da bir değişimden bahsediyor. Herkes bir değişimden bahsediyor ama herkesin değişimden bahsettiği çok farklı şey. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün eleştirilen olumsuz politikalarını hayata geçiren kadrolar 10 senedir, 12 senedir, 13 senedir MYK'da bütün bu politikaların hayata geçirilmesinden doğrudan sorumlu olanlar da şimdi değişimden bahsediyorlar ve ironik bir şey. Her şey değişsin ama biz değişmeyelim. Yani biz gene aynı yerde duralım diyorlar. Şimdi buradaki soru şu. Toplumda liderlik değişimine, Cumhuriyet Halk Partisi'nde köklü bir değişime yönelik çok ciddi talep olmasına rağmen Sayın Özgür Özel ne Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerinde ne de toplumda bir coşku, heyecan dalgası yaratabilmiş durumda değil. Çünkü inandırıcılığı, sahiciliği yok. Yani bugüne kadar Sayın Özgür Özel ve etrafında dolaşan mesela isim, yani kişiselleştirmek istemiyorum ama İstanbul ziyaretinde yanında yer alan eski genel merkez yöneticilerini seçim kampanyasında bile hiç kimse hiçbir yerde görmedi. Keşke bu kongrelere gösterdikleri enerjinin yarısını genel seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçiminde gösterselerdi belki çok farklı şeyler olacaktı. Bundan dolayı da sahici ve inandırıcı bulunmuyor. Çünkü CHP örgütleri de toplumda daha yeni bir seçim sürecinin içinden çıktı geldi ve o seçim süreci içerisinde kimin nerede nasıl durduğunu herkes görüyor. Ondan dolayı da
İmam Bakır Bey, size döneceğim. Gürsel Bey'in problemi de düzeldi çünkü onun sözünü kesmek durumunda kalmıştım.
tabii bir cümleyle hemen, yani bundan dolayı da ne örgütte ne partide ne de toplumda bir coşku, heyecan, değişimle ilgili yaratılamadı. Halbuki çok ciddi bir toplumun da örgütün de değişim talebi var.
Evet.
Değişimden ne anlaşıldığı belli değil.
Evet.